Biz pişmez dedik ama pişirmiş yani.
Abi tosun eti de başka oluyormuş ya.
Tosun mu?
Olsun abi ya.
Yok ne var? Her şey var bunda ya.
Ne var?
Ama güzel olmuş ya.
Tamam. Nasıl olmuş abi?
Bu evde olsa böyle lezzetli olmaz.
Çok güzel olmuş.
Evde yapsam bu lezzetli olmaz.
Hani kesene bereket hadi.
Afiyet olsun.
Ama yağını falan da koydu. Ondan lezzetli var.
Allah bol müşteriler versin.
Böyle beğenmiş mi? Esra abi.
Çok güzel olmuş abi. Yapanların eline sağlık.
Şunu reklamı yapsana.
Hepsini çekiyor ha. Tamam.
Kim yaptı bunu?
Baş usta.
Ali rüzgara, Ali rüzgara gönder, Ali rüzgara.
Baş ustalar Allah kesesine bereket versin.
Ya niye çek esnaf? Yusuf.
Esas'tan yağ da güzel olmuş ha.
Ben aşım yiyeceğim Coşkun gibi.
Evet.
Kendi yiyor mu kardeşim o?
Ya niye o ya?
Öyle olur.
Ali bakma.
Acı da güzel.
Bitiyor.
Abi bunun ideal saati 2 saat pişmesi gerekiyor demek.
Gelirse var Esra abi.
Heh. Market sahibi de geldi.
Aleykümselam hocam. Buyur.